Küreselleşen dünyada, küresel kültür karşısında sizce gençlik nasıl bir şeye dön- doğru dönüşüyor? Yani nasıl e, dönüşüyor?
Gençlik küresel kültüre entegre olduğunu düş- düşünüyorum. Ee, bunun da aslında faydalı olduğunu düşünüyorum. Tabii yani kendi bağlarımızdan kopmadan e, eğer bunu algılayıp bir şeye çevirebilirsek e, faydalı bir şey olduğunu düşünüyorum. Gençliği de çok kötü görmüyorum işin açıkçası.
Peki bu dönüşümün sizi memnun eden veya korkutan yönleri var mı? Varsa neler olabilir?
Ya bazen e, korktuğum olmuyor değil. E, ama daha dünya dünyayla bağları güçlü bir ge- gençlik e, en azından kendi içinde ülkeyi çok daha iyi bir yere getirebilir düşünüyor ya diye düşünüyorum. Yani teknoloji, kültür, sanat herhangi bir alanda da olsa e, böyle düşünüyorum işin açıkçası. Evet.
Gençlerin sizce siyasetçilerden beklentisi nelerdir?
E, iş bulmak istiyorlar. Geleceğe güvenle bakmak istiyorlar. E, ne diyebilirim? E, dünyaya daha çabuk ulaşmak istiyorlar. Dünyayı görmek istiyorlar. İşte e, değer görmek istiyorlar. İşte e, telefonunu çıkar e, kardeşim diyen dayılardan kurtulmak istiyorlar. Bu ve çeşitli şekilde açıklayabilirim yani. Gençlik birazcık aslında yaşamak istiyor. Güvenle ve e, emin adımlarla geleceğe yürümek istiyor. Siyasetçilerden de bunu sağlayacak bir zemin istiyorlar.
Peki siyasetçi olsanız gençlere hangi konularda özgürlükler sunar, hangi konularda sınırlamalar getirirdiniz?
E, sınırlama getireceğimi düşünmüyorum siyasetçi olsam. E, ama dediğim gibi bazı, gene söylüyorum, sınırlama getireceğimi çok düşünmüyorum. E, sadece yollarını bulmaları için birazcık daha e, kültüre yatırım yapardım. Yani iyi bir kültür, iyi bir okuma e, seviyesi getirdiğimiz zaman, yani okuduğunu e, çok iyi analiz eden, anlayan adamlar bence çok da e, sınıra gerek duymayacaklardır. Yani o şeyi kendi çekebilir diye düşünüyorum sınırı. Onun dışında e, ne gibi özgürlükler, dediğim gibi yani çok basit, hani parasal, işte Avrupa ülkelerinin yaptığı gibi belki işte maddi olarak e, hayatı işte iki sıfır belki önde başlamaları için biraz maddi yardım, internet yardımı ve dünyaya daha bağlı bir gençlik.